Birine sormuşlar, ne sen demiş ben Taliban bilir misin demiş. Taliban demiş eskiden talebeydi demiş, sonradan demiş dağlar çıktı bunlar terörist oldular demiş. Ha? Neden? Neden böyle diyorlar? Bütün dünya bunları niye kötü tanıyor? Adamlar kimsenin tavuğuna kış demedi. Neden öyle biliyorlar? Afganistan, Afganlı bazı kimseler bile onlar da öyle biliyorlar. Neden? Şunu unutmayın. Güçsüz olursanız düşmanınız olmaz. Güçlü olursanız düşmanınız olur. Türkiye'nin elli sene evvel düşmanı var mıydı? Ne zaman ki İHA SİHA yaptı, değil mi? Ne zaman ki ben köprümü yapıyorum dedi. Ne zaman ki ben uçaklarımı yapıyorum, Kızıl Elmamı yapıyorum dedi. Bak şu anda düşmanlar sıraya girdi. İç karışıklık çıkartmak için şu anda ciddi bir mesai sarf ediliyor.